Geçtiğimiz Kasım ayında temeli atılan yeni terminal binasının çalışmalarında sona yaklaşıldı. Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ile belediye meclis üyeleri yeni yapılan terminal binasında incelemelerde bulundular. Terminal binasının bu yıl sonunda faaliyete geçirilmesi hedefleniyor.
Geçtiğimiz yıl temeli atılan yeni terminal binasında çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Şen, A K P İlçe Başkanı Burhan Alıcı ve belediye meclis üyeleri yeni yapılan terminal binasında incelemelerde bulundu. Konuyla ilgili bilgi veren Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş öncelikle bu zamana kadar yaptıkları çalışmaları anlattı. Başkan Aktaş daha sonra yapılan yeni terminal binası hakkında bilgiler verdi.
Burada on bin metrekarelik alan üzerinde yaklaşık altı yüz tane kamyonetin giriş çıkış yaptığı kamyoncular garajımız vardı. Kamyoncular garajımızın şehir içinde kalması hasebiyle gerek kendilerinin gerekse de şehrin bu manada sıkıntıları vardı. Öncelikle onlarla alakalı organize sanayinin hemen yanı başında on beş dönümlük bir alana onların intikalini gerçekleştirdik ve yeni yerlerinde hizmet vermeye devam ediyorlar. Yine bu bölge içerisinde değişik sayıda hal ve tahıl esnafımızın kullandığı ama binaların eskimesinden ve fonksiyonellerini kaybetmesinden dolayı da sıkıntılı oldukları hal ve tahıl binası vardı. Bununla alakalı da yine Alanyurt yolu üzerinde yaklaşık on sekiz dönümlük bir alanda modern hal ve tahıl binamızı devreye soktuk ve oradaki faaliyete hızlı bir şekilde devam ediyor. Yerimiz on altı bin metre toplamda. Tabii inşaatın bitimine doğru da artık yeni yeni alanlar açılmak durumunda. Ee, üç bin metrekare alanımız kapalı alan. E, ofislerin bulunduğu kısımlarımız iki katlı gördüğünüz gibi. E, içerisinde otokar yönetim odası, zabıta ve polis güvenlik noktaları, emanet teslim bölümü, altı noktada on altı on iki bilet satış istasyonu, mescit, bebek bakım ünitesi, lokanta, kafeterya ve büfeler, yolcu dinlenme salonu ve süs havuzundan oluşmakta. Terminal alanında on üç adet otobüs peronu, otobüs ve özel ara-, araç park yerleri bulunmakta. Terminalimizin İnegöl Belediye'mize maliyeti de bir milyon altı yüz kırk dokuz bin Y T L. Ee, ihaleye kazanan firmada daha önce de ifade ettiğimiz gibi Özkan İnşaat Limited Şirketi. Tabii şu an terminalimiz yüzde doksan seviyesinde. Eğer bir aksilik olmazsa inşallah yıl sonu itibariyle terminalimizi açmayı arzu ettiğimizi ifade etmek istiyorum.